Evet, Fortnite'ın yeni bir etkinliğine girmek üzereyiz. 10 saniyeye yeni etkinlik başlayacak. Biz maça giriyoruz. Maçın ortasında olacak etkinlik. Bakalım neler olacak göreceğiz. Hadi bakalım. Beğenin, like atın, yorum yapın. Bir şeyler.
Neredeydi? Zere bak.
Oha.
Kara buluta vuruyor.
Oraya gidiyoruz o zaman değil mi?
Aynen oraya gideceğiz.
Aa bu şey lan.
Bunu çıkartayım.
Zıplarken sürekli bir şey vuruyordu.
Tamam, direkt oraya iniyorum. Bak şuraya ineceğim. Şuraya ineceğim kimse olmasın diye. Yine de.
Olanlar zaten bot ya. Önemli değil.
Vurur eder ya.
Yine
Görür vurur eder falan. Ne bileyim.
ölmeyelim diye bak.
Aynen. <laughs> Çok korkuyorum.
Yok yok, bir şey olmaz. Ben biraz önce girdiğimde bir tane uydudan lazer gidiyordu.
Ekrandaki pezevenk. Aa neyse.
4 tane olmuş şu an.
Şimdi 4 taneye çıkmış. Evet. Bir tanesi var şuradaki, bak şey yapmamış.
Biraz 5.
Şuradakinden lazer gitmiyor henüz.
Aa evet.
Yarın 5 olacak birazdan.
O birazdan 5'ler onu.
Kaç dakikamız var? Ben direkt burada bekleyeceğim ya.
9 dakika.
Aynen direkt burada.
Ben şurada arkada sandık var. Oradan silah milah alacağım.
Şöyle. Niye?
Yani
Çatışacağız mı?
Pardon.
çatışmayız da belli mi olur şimdi? Bot gelir melir.
Ben şöyle şurada bek.
Makine bu. Durdan da anlamaz.
Doğru. Ne diyor? Zorbalarla oynanmaz diyor ya. Allah'ım ya. Bu çocuk benim zorbalığımı görmemiş.
He, bak bir de şöyle bir şey vardı. Burada garip bir zıplama efekti oluyor. Solundayım.
Nerede?
Solundayım. Bak buna çıktığın zaman garip bir zıplatıyor seni.
Her yerde onun aynısı yapıyor.
O muhtemelen şey gibidir ya. Marshmallow eventinde de böyle bir ara bir zıplama şey falan gelmişti. Bir de şeyde Travis'te aynen.
Travis'te. Hı hı.
Muhtemelen öyle bir şeydir.
Olabilir ama sadece işte bu uydularda oluyor şu anda.
Bakalım. Ben zaten burada direkt bekliyorum.
8 dakika.
Bir şey diyeceğim, maç 8 dakikadan fazla sürer değil mi?
Maç 22 dakika sürüyor en az.
<laughs> Hiç sezim bak. He iyi bari. <laughs> Tamam.
Alanda kaldığın sürece bir şey olmuyor yani.
Yok kanka şey var ya. Aa biri bana sıkıyor.
Lan benim sakin.
Ha.
Kafanı kafanı.
Şey geliyor ya. Düşünsene alan geliyormuş daha. <laughs> Burayı kapsamıyormuş falan.
Yok ya.
Bizi anlamış oldum Müslüm.
Aylin gel var tepesine çıkalım.
Bir dakika. Egolu mu olduk şimdi? Umut. Vay be. Dün o kadar...
Aylin tepeye gel.
Dur bir şey anlatıyorum şurada ya. Sürekli bir şeyler anlatıp duruyor. Şurada çok güzel bir view'dan bekliyorum ve chat'i okuyorum şu an. Bekle. Yani dün o kadar 3 saat boyunca yayın oynadıktan sonra şimdi egolu mu olduk? Bunun açıklanmasını istiyorum ben.
Oha, <laughs> ortalığı kırarak geldi.
O ne lan?
Al
Ne lan?
<laughs>
kalkanı fulle.
Lan?
Adam bana uzaktan taş fırlatır gibi fırlattı.
<laughs>
Al yersin.
Kaç dakikası var onun?
Ne eventi bu?
6.30.
Gündeş mi? Ne eventiymiş bu?
Valla bilmiyorum ki ben de.
Kanka şeyin eventi işte. Marvel'ın galiba bir eventi.
Bak ileride araba var.
Hani yukarıdan bir şeyler falan oldu ve böyle bir sayaç var şu anda. Bilmiyorum. Hani detaylarına ben de bakamadım ama havalı bir şeymiş gibi duruyor ya.
Ben gideyim daha büyük araba alayım geleyim ya.
Ama çabuk girmeniz lazım.
Şeyle olacak bir şey olursa, hareket etmemizi gerektirecek bir şey olursa.
<laughs> Uçtu gitti.
Bak şurada da adam var.
Gündeş mi peki?
Çıkıyor.
Gündeş ne kanka ya? Gündeş ne? Şu an Furkan şaka yapmaya çalışıyor. Ebru Gün
Yağlı bir dost.
<laughs> salak. Oğlum Ebru Gündeş ne alaka? <laughs> Ya. Furkan bu arada şey indirdim. Dayanamayıp Rocket League indirdim.
Helal.
Hadi. Evet. Artık Rocket League'im var. Gel 1v1. Kanka hiç bilmiyorum. Ben çok saçma sapan şeyler atıyorum. Gol atıyorum böyle. Ama çok saçma. Hani Valorant'ta attığım headshotlar gibi bir şey. O yüzden yok. Ama şey gördüm. BMW varmış galiba. Nereden alınıyor hiçbir fikrim yok. Onun nereden alındığını bana söylesen ben bir para yatırmam gerekecek şeye. Epic'e. Epic Games'e. <laughs> Ben de oynamayı bilmiyorum. Kanka sen zaten Rocket League'i şey için oynuyorsun bence ya. Böyle güzel güzel skinler falan veriyor. Fortnite'da kullanılıyor ya. Mükemmel bir şey. Değişen marketi var. Ha. O BMW şu an nerede? Ben direkt Epic'te BMW fotoğrafı görüp indirdim de.
Kim geldi? Hu, hoş geldin.
Büyük araba bulamadım ben burada.
Şey oldu.
Pastadır muhtemelen.
Beni de alsana bekle bir. Şuradan bir mermi alalım.
Hi.
Bak abi mermi.
Hi, welcome.
Çıkan mermiye bak, Allah belanı versin.
Hi, I am Turkish.
Ay ay.
Bir şu tarafa gideyim.
Tamam, Türkçe konuş kanka o zaman.
Bir de burada cip olabiliyordu. Ona bir bakayım döneyim.
Tamam bize koyacağız.
Burada da yok cip.
Ben
İnşallah araç gerektiren bir şey olmaz.
Araç gerektirmez ya bence.
Ya belli mi olur?
Hani hangi event şimdiye kadar araç gerektirdi ki?
Orada bir... Ya önceki eventte patlama olmuştu. Arabayla gidip patlama yerine bakabildik. Bunda da benzer bir şey olursa oraya gitmemiz gerekirse diye dedim de.
Ha, mantıklı. Bir de önünde yol var, bir şey değil mi? Bak tam önünde şurada. Bak şurada bir yol var. Gördünüz mü bilmiyorum ama.
Yani
araba var.
Oh, acceptable. <laughs>
burada arka tarafta deniz falan da kurudu. Sular kurudu.
Buradaki araba mı?
Nerede ya?
Bu tarafta. Araba vardır orada muhtemelen.
Aa evet.
Arkadan adam geliyor. Alo.
Kanka onlar niye dört kişi? Ha, doğru. Biz dört kişi.
En son.
Biri düştü. Zoom'u yok ki silah. Birinin canı çok az. Ölüyor gibi. Tamam. Ne oluyor lan? Ha, şey geliyor. Tamam.
Benzinlikte de araba yokmuş.
Çalmışlar arabaları. Kaldırmışlar.
Bu tarafa bakacağım şimdi bir de. Var burada bir tane daha getireyim ben oraya.
Şey nerede? Ha, daha varmış ya.
Geldim.
Ama biraz da böyle tam şey geliyormuş gibi.
Levent nerede?
Storm geliyormuş gibi. Neydi? Alan.
Gelsin orada bekleriz, koşarız oraya.
Ama nasıl koşacağız diye. Umarım bunu hesaplamışlardır ya.
Ya da orada beklememiz gerekiyordu. Çünkü orası patlayacak gibi duruyor. Orada bir şeyler fırlayacak sanki.
1,5 dakikaya kapanacak alan. Biz daha alanın içindeyiz. Sıkıntı yok.
Ya alan nerede? He, orası tam alanın dışında kalıyor. Değil mi? Dur bakayım. Dur bakayım. Ha.
Bir sayıma ne kadar kaldı? 1 dakika.
Aynen. Alanın dışında kalıyor.
<laughs> Önümüzde adamlar koşuyor.
Şey diyeceğim, oranın dumanı bir değişti gibi. Dumanda bir şeyler oluyor.
Daha kırmızı.
Evet, daha kızardı.
En aşağıdan adamlar geliyor
Yani gidip orada da bekleyebiliriz bu arada.
Öldürürsünüz ya.
Mermim olsa öldüreceğim.
Ben burada bekleyeceğim. Bilmiyorum, bunun başında beklemeyi daha çok seviyorum. <laughs> Çok hoşuma gidiyor şu an.
Kaç dakikası var? 30 saniyesi var.
33 saniye.
Tamam öldürdüm vallahi. Saniye say.
25.
Öl lan abi.
Ay. Heh. 9, 8. Hadi bakayım.
Çok merak ediyorum.
Gelin. Herkes burada mı? Buradasınız, tamam.
Haydi bakalım ne olacak görelim.
Oo amına koyayım neyse. Ne oluyor?
Son verici çevrim içi.
Aha.
Sağdaki de çalıştı.
Kim?
Bot geldi yanımıza.
Bir şey oluyordu. Bunu izlemem lazım.
Son 5, 4, 3, 2, gönder gelsin.
Aha.
Ananı sikeyim.
Oo. <laughs> Mevlüt sakin ol Mevlüt.
Nasıl hala ayakta olabilir?
Gidip oraya mı baksak acaba?
Aha.
Nereye?
Oraya.
Aa Doom.
Oha.
Özür dileriz abi. Vallahi biz yapmadık.
Abi bir şey olacak gibi.
Patlamaya dikkat!
Abi biz yapmadık abi.
O iyi, ben arabaya bindiydim.
<laughs>
Hayır.
Arabadan attı beni dışarıya.
Aman.
Aa.
Aa balık.
Mevlüt küfür edip durma. Allah Allah.
Oo. Prime Doom geldi.
Hayda.
Bakın balığı var.
Ay, adam bizi yok etti.
Eder.
Lan.
<laughs> Aga be.
<laughs> Gıdıkladı.
Bir de bakıyor etrafına.
Helal.
Vay be. Helal lan sana.
Helal.
Aa.
Oo. Bir dermanı gördüm.
Ne oldu lan?
Ha, attı beni yukarıdan aşağı. Doom var haritada. Burada.
Hani?
Nerede?
Aa, Doom'u mu düşüreceğiz?
Doom'u düşüreceğiz. Can barı var yukarıda.
Vericilerden yalnızca biri
Mermimiz yok
E benim silahım
kurtarılabilir.
mu o kadar?
yok. <laughs>
Ben silah getirmiştim işte size bir tane.
Ama Doom'u bir hayli zayıflatırsak, Şuri bunun yeteceğini düşünüyorum.
Ben bir tane Scar'ım var elimde sadece.
Vericilerden yalnızca biri kurtarılabilir.
Ya bende de vardı ya. Hepsinin mermisi aynı.
Ama Doom'u bir hayli zayıflatırsak, Şuri bunun yeteceğini düşünüyorum.
Bendeki mermi bitti.
Mermi bitmiyor bu arada. Gitmiyor mermi. Aa yok, gidiyormuş.
Aa evet.
Gidiyor canım, gitmez olur mu? Bitti bendeki mermi.
Gidiyor gidiyor. Benimki de bitti. Ne yapacağız?
Şurada öldürdüğümüz botlar vardı.
Aa, arkada chest var.
Botlardan.
Chest açıp geleceğim.
Şeyde kalırsa ne olacak?
Oğlum canı gitmiyor ki bunun.
Gidiyordu ya. Hiç mi gitmiyor?
Şeyle mi vurmamız lazım acaba? Neydi, kalkanla mı vurmamız lazım?
Aa, yanımda mermi çıktı dur.
Canı çok az gidiyor ya. Biz yanlış mı yaptık botlarda girmekte?
Hiç gitmiyor oğlum.
Demedim.
Ne olacak? <laughs> Gidip pickaxe'de saldırmam yok mu? <laughs>
Olabilir.
Aynen. Kafana bir tane
Denenebilir.
Oha oha.
uçuyorum. Uçuyorum.
Bir şey olmuyor da. Ha, supply getiriyor, tamam.
Aa,
Bize bir şeyler geliyor. Tamam dur şunu geçeyim bir. Drop düşecek.
Drop mu düşüyor?
Aynen drop düştü.
Ne çıktı drop'tan? İşe yarar bir şey var mı?
Mermi çıkıyor. Sadece mermi çıkıyor.
Tamam, ben o zaman şu gökdenilen Iron Man şeylerine gideyim, alayım bir tanesinden bir şeyler.
Aa, kasa yok oldu.
Evet bir tane onlardan lazım.
Valla vardı önümde bir tane kasa da yok oldu. Açtığın anda yok oldu kasa.
Alan geliyor lan.
Evet. Ben alana gidiyorum. Harbi alanı tarafı.
E bu adam alanda kaldı.
Daha iyi. Canı daha fazla gider.
Hayır.
Gidecek mi ki?
Yer herhalde. Bu arada bir sonraki maçta da devam edebiliriz.
Yani
Normal moda gireriz. Bunu alayım.
Ay.
Zaten onu ya.
bak yanında mesela kutular da dolduruyor evet ama
Muhtemelen komple onu öldürene kadar bütün maçlarda orada olacak o Doom.
Sanmıyorum ya. Ay gitti canı.
yakın değil ki.
Şu an yukarıda onun can barı bende gözükmüyor.
Değil olması lazım.
Neden?
Yaklaşınca gözüktü bende.
Levent senin canın gitmiyor mu ya?
Gidiyor ama bir yakınından gideyim bakayım dedim. Burada başka NPC'ler var. Onu ateş eden.
Can gitmiyor abi. Böyle bir şey
Harbiden gitmiyor.
Yok, bir gıdım gitmiş yukarıdan da çok az gidiyor. Canı çok fazla demek ki.
Kırdım. O mermi dayanmaz.
Öyle olmaz ya. Harbiden nasıl olacak acaba?
Rakip, rakiplere hasar verebiliyor ama.
Şey yok mu ya?
Bunu normal maça girip normal maçta dövmeye devam edeceğiz ya.
Evet. Bekliyorum işte ya.
Buraya bakmıyor.
Cephane geliyor.
Araba alacağım. Neredesiniz? Arabayla gelip alacağım sizi.
Ben alanın içindeyim. Doğuma yakın.
Geleyim mi?
Yok, uçabilirim ben. Elimde uçma materyalleri var.
Bakmaya geldim.
Neredesin Mevlüt?
Uy, işte falan gidiyor. Ölsek daha güzel olmaz mı?
Yani.
Gel.
Ha, ne diyorsun?
Olabilir.
Bilemiyorum.
Şey, alanın içindeyse ona da gidip bakabiliriz. Bacaya yok, alan içinde değilmiş.
Uçuyorum şu an.
Ali ne güzel sürüyor.
<laughs> Anne uçuyorum. <laughs>
Aynı sağdaki yere gitseydim. Neyse.
Kanka oraya gidemiyorum şu anda. Alana girmeye çabasındayım.
Aa, önümüzdeki buta gittik.
Dur dur dur. Dur.
Aylin dur. <laughs>
Üzerlerinden <laughs> geçeceğim kanka ama <laughs> geçemedim. Of ya. <laughs> O bir. Dur. Uçtu. <laughs>
Nereye gidiyorsun lan oğlum?
Adamların üstünden <laughs> geçiyorum şu an.
Fark ettim onu. Boom nerede?
Doom içeride ya.
Gebersin. <laughs>
Bu mesafeden gözükmüyordur artık.
Evet.
Buraya gelsin.
Niye shield basıyorum bilmiyorum ama neyse.
Selam, hoş geldiniz. Ben botumu açmayı unuttuğum için size
Lazım mı?
Neyse bitirelim de bu maçı.
konuşamadım hiç.
Nerede bunlar?
Hemen botumu açayım. Neler yazılmış bir bakayım.
Burada birileri var.
Beni de alsan.
Kanka uçtum ya.
Selam, iyi yayınlar demiş Eyüp. Selam, event vardı. Evet, hoş geldiniz. Şimdi bot lobisine gireceğim. Ben de bot lobisine girdim. Çünkü görmüyordum. Oradan da aleyküm selam Siro, hoş geldin.
Düştü bunlar. Çok basit oluyormuş ya botlar.
Yani botlar çünkü. O yüzden kolay olur.
Ah be.
Zaten canları yok. Can dolduramıyorlar, bir şey yapmıyor. Ben sürekli seviye atlayıp duruyorum lan burada.
Ne güzel işte. Mermi pompalı da yok ki.
Bunlara kazma atsan da öldürürsün zaten. Pompalıyı dert etme.
Hayır, hani hızlı hızlı vurayım da ölsünler gibi.
Bakıyorum ben de şimdi uçarak bulayım kalanları diye. Bir kişi kalmış bir yerde ama.
Baba
Oha, Doom gözüküyormuş buradan ha.
Nerede? Çatısın.
Canı ne kadar ya onun acaba?
Aynı yerde duruyor da. Buradan gözüküyor.
Ama beklediğim kadar güzel bir event olmadı. Bu çok üzücü. E nerede bu bot?
Sağlık.
Hızlı bir şekilde.